Merhabalar efendim. Bugün de sizlerle birlikteyiz, şükürler olsun. Bugün de hayattayız. Bugün de varız ve bugün de Rabbim konuşma, bugün de hayata devam etmeyi bize nasip etti. Şükürler olsun. Evet efendim, bugün değer verdiğimiz şeyler üzerine sohbet edeceğiz. Bugün nelere değer vermeliyiz, nelere değer veriyoruz ve neler bizim için önemli, hayatımızı şekillendiren şeyler nelerdir? Ona inşallah kısaca değinmeye çalışacağım. Efendim, insan diyelim ki bir tunik aldı, çok pahalıya aldı. Bunu günübirlik kullanmaz. Hele mutfakta hiç kullanmaz. Bir yere giderken ya da kendisine misafir geldiği zaman, özel zamanlarda çok kıymetli olduğu için ya da özel olarak eşine giydiğini düşünelim. <clears throat> Yani dikkat eder. Temizlik yaparken asla giymez. Niye? Bedel ödemiştir. O yüzden de o kıymetlidir. Bir dostu vardır, çok sever. Ona gücense bile belli etmek istemez. Kırmayayım der. O benim dostum der. Aramızda çok güzel paylaşımlarımız oldu. Benim için çok anlamlı, çok değerli der. Yani değer verdiğimiz şeye özen gösteriyoruz. Değer verdiğimiz şeyi koruyoruz. Değer verdiğimiz şeye ilgili, duyarlı ve özenli davranıyoruz. Peki, yuvamıza, ailemize ne kadar özen gösteriyoruz? Yuva derken ilk aklımıza gelen şey, takdir edersiniz ki eşler arası iletişimdir. Eşinize değer vermek, yuvanıza değer vermektir. Eşinizle iyi geçinmek, yuvanızın sakin ve huzurlu olmasına gayret etmek demektir. Eşinizi sevmek, yuvayı cennetten bir köşe yapmak demektir. Yuva, özen göstermeye değer. İlgi göstermeye, üzerine titizlenmeye, duyarlı olmaya, değer vermeye ve bedel ödemeye değer. Fakat biz bazen bu konuda yanlış yapıyoruz diye düşünüyorum. Fedakarlık yapmamız gereken yerde fedakarlık yapmayıp, susmamız gereken yerde susmayıp, alttan almamız gereken yerde alttan almadığımızda Kendimizi koruduğumuzu zannediyoruz ama kendimizi de korumuyoruz, ilişkiyi de korumuyoruz. Dolayısıyla yuvamızı da korumuyoruz. Eşler arası iletişimi korumak demek yuvayı korumak demektir. Eşimizle aramızdaki ilişkiye özen göstermek, yuvamızın sağlığı selameti için özen göstermek demektir. Nasıl ki bir misafir geleceği zaman evimizi derli toplu hale getiriyoruz, aksesuarlar koyuyoruz, çiçeklerin tozunu alıyoruz. Yani misafire değer verdiğimiz için ona hazırlıyoruz evi. Yuvamızın bizim gözümüzde de öyle bir itibarı, öyle bir değeri olmalı ki yuvayı ayakta tutan dinamikler neyse onlar da yuva kavramı içerisinde bizim gözümüzde anlamlı ve değerli olmalı. Birbirinin yanlışını açığa çıkarmak, birbirinin yanlışını aile bireylerine, ikinci dereceden büyüklere, iki tarafın ailesine duyurmak. Birbirinizin yanlışını çocukların yanında birbirinizi aşağılayarak gündeme getirmek. Çocuklar korkuyla bakıyorlar. Baba bağırıyor ya da anne bağırıyor. Ortada bir gergin atmosfer var. Çocuk ne öğreniyor? Bizim yuvamız huzurlu değil. Bizim yuvamız güvende değil. Çocuk ciddi bir sarsıntı yaşıyor, güvensizlik duygusu yaşıyor. Çünkü her an çatlayacak gibi. Çocuk bunun sınırını ne bilsin? Her kavganın boşanmaya götürmeyeceğini çocuk ne bilsin? Ama bu kavgalar gide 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 boşanmaya da götürüyor aynı zamanda. Peki biz neden kendimize, birbirimize, dışarıda çok değer verdiğimiz bir insana verdiğimiz değeri vermiyoruz? Neden biz yuvamız için alttan almıyoruz? Neden biz yuvamızın selameti için fedakarlık yapmıyoruz? Canımız sıkıldığı zaman aklımıza gelen dilimize de geliveriyor. Moralimiz bozulduğu zaman öyle can yakılmaz böyle can yakılır diyor, birkaç mislini karşımızdakine gönderebiliyoruz. Peki o zaman neye değer vermiş oluyoruz? Bir kumaşı bile değer vererek kullanmaya özen gösterirken eşimize sabretmek bir kumaşı korumaktan niye daha zor? Ne olur? Eşi çok öfkeliyse Öfkeliyken konuşuvermese ne olur? O esnada söylediği sözleri ciddiye almayı verse ne olur? Bu rahatsızlık veriyorsa öfke anında değil, mutlaka veriyordur. Öfke anında değil. Daha sakin zamanda, hayatım şu konuya şöyle baksak nasıl olur acaba? Sen şöyle şöyle dediğinde ben kendimi şöyle hissediyorum. Acaba bu meseleye şöyle bakmak nasıl olur gibi. Ya da belki de ben seni öfkelendiriyorum. Birlikte bir aile danışmanına gidelim. Benim farkında olmadan yaptığım şeyler varsa benim için birlikte gidelim ve ben bir yardım almak istiyorum diyebilirsiniz. İnanın, karşınızdakine verdiğiniz değer sevgi akışını sağlayacaktır. Değersizlik ise birbirimize gösterdiğimiz değersizleştirici muamele ise sevgi akışını kesintiye uğratacaktır. Çünkü biz aile hayatında sevgiyle varız, var oluyoruz. Ondan sonra birbirimize değer veriyoruz. İnsan dışarıdakine de değer verebilir. Çok değer verebilir. Ama o eşi anlamına gelmiyor. Eş olmak anlamına gelmiyor. Değer herkese verilebilir. Ama herkese sevgi duyulmaz. Herkese eş sıcaklığı duyulmaz. Herkese eş yakınlığı, eş muhabbeti duyulmaz. O zaman eş muhabbeti duyduğunuz insana yaklaşım biçimimiz başkalarına verdiğimiz değerden daha farklı olmalı. Ve o muhabbet, o sevgi, o yuvanın sorumluluğu, o huzurun devam etmesinin sorumluluğu beni sıradan davranmaktan alıkoymalı. Benim bu huzuru sağlamaya yönelik, gerekirse üzülüp bedel ödeyerek, gerekirse susup fedakarlık yaparak o huzurun devamına katkıda bulunmaya yardımcı olmalı. O zaman ben neyi korumak istiyorsam ona özen göstermeliyim. Çocuğumu korumak istiyorsam ne yapıyoruz? Çocuk ne yaparsa yapsın. Azıcık kızıp bağırıyoruz, ondan sonra hemen bağrımıza basıyoruz. Ama eşimize öyle yapmıyoruz. Dolayısıyla eğer seviyorsak koruma gerekir. Seviyorsak titizlik ve özen gerekir. Seviyorsak fedakarlık gerekir. Ve daha sonra göreceksiniz ki birbirine sabırla, birbirine sevecenlikle olgunlaşma süreci için zaman tanıyan eşler giderek birbirlerini kırmama konusunda çok daha hassas oldukları bir noktaya gelirler. Bu süreç insanı eğitir, bu süreç insanı olgunlaştırır. Bu süreç insanı insan yapar.
Çocuklarımız oldukça, çocukların sayısı arttıkça insanın olgunluğu artar. Çocuklarla ilgilendikçe insanın çocuk yanı beslenir. Çocuklar bizi aynı zamanda eğitirler. Çocuklar evin gülleridir, çocuklar evin neşeleridir. Ve biz eşimizi korurken aynı zamanda çocuğumuzu korumuş oluyoruz. Aynı zamanda ruh sağlığımızı, aynı zamanda aklımızı, aynı zamanda yüreğimizi, aynı zamanda bedenimizi korumuş oluyoruz. Aradaki muhabbet, aradaki sevgi bütün korunması gereken değerlere isabet eder. Onlara dokunur, kadife yumuşaklığında dokunur ve onları daha sağlıklı bir işleyişe sevk eder. O yüzden efendim, sevdiğimizi söylediğimiz şeye nasıl davrandığımız o sevginin niteliği hakkında bize bilgi verir. Ben seni seviyorum diyoruz ama ağzımızı açtığımız zaman ağzımızdan çıkmayan kalmıyor. Bunun adı sevgi mi bir sorgulayalım. Sevgi değer vermeyi getirmiyorsa acaba ben konforumun sağlanmasını mı seviyorum? Acaba ben benim her türlü ihtiyacımın giderilmesini mi seviyorum? Acaba evde birisi olsun, işleri güçleri yapsın, ben bunu mu seviyorum? Bir de çocuk doğursun yeter, bunu mu seviyorum? Ya da eve para geliyor işte. Başımızda bir erkek var, çocuklarının bir babası var. İhtiyaçlarımızın karşılanmasını mı seviyoruz ya da eşimiz yerine? Bizi koruyan, gözeten birisinin olmasını mı seviyoruz eşimiz yerine? Eğer sevdiğimiz eşimizin bizatihi kendisi ise niye bu kadar kilo aldın? Bir diyete başlasan artık demezsiniz. Diyemezsiniz. Onun ipekten hassas gönlü incinir diye korkarsınız. Sadece bir mevzu olursa sağlık gerekçesiyle onu da incitmemeye çalışarak söyleyebilirsiniz. Ve aslında hiç söylemeseniz eşiniz bunun farkındadır. Aslında hiç sağlık sebebiyle bile söylemeyin. Hele de erkekseniz hanımefendiye hiç söylemeyin. Dolayısıyla sevmek demek korumak demektir. Sevmek demek uğrunda çile çekmeye değer görmek demektir. Önceden Kabe'ye giderlermiş. Kabe'ye tren yolculuğuyla, ondan önce de develerle giderlermiş. Kimileri yolda ölürmüş. Hasta hasta yola çıkarlarmış, yolda ölürlermiş.
Aç, açık, susuz, yoksulluk içinde tek Kabe'ye varalım. Kabe'ye yüz sürelim, Allah'ın evine adım atalım diye. Oraya gitmenin sevgisi o kadar büyük ki yoldaki bütün meşakkatlere değiyor. Peki ya eşinize duyduğunuz sevgi? Ya yuvanıza gösterdiğiniz özen, yuvanızın zihnindeki önemi? Şimdi bütün bunları bir yere bağlayacağım. Niye biz yuvamıza önem veriyoruz? Niye biz eşimize değer veriyoruz? Niye biz kendimize, niye biz bütün toplumsal değerlere, insanımıza değer veriyoruz? Allah böyle istiyor. Haklı olduğu halde tartışmayı bırakana cennet var buyuruluyor. Eşi huysuz olduğu halde onu idare eden kadın, eşi huysuz olduğu halde onu idare eden erkek cennettedir buyuruluyor. Bütün bu sevginin kaynağı Allah'tan olduğu için değerli. Eğer kaynağı Allah olmasa bir yanlış yaptığı zaman gözünden biraz düşer. İkinci yanlış yaptığı zaman gözünden biraz düşer. Ondan sonra birbirlerine uygunsuz söz söylediklerinde biraz gözünden düşer. Ondan sonra benim sana sevgim bitti demeye başlar. Ama sevgi Allah'tan dolayı olursa evlilik kaderdir. Seni bana Rabbim yazdı. Cenneti buradan bul dedi. Fevkalade durumlar olup boşanmak zarureti içinde olanları devre dışı bırakarak söylüyorum. Normal bir geçim içinde olanlara söylüyorum. Ve boşanmamak için de azami, azami çaba sarf edenler adına söylüyorum. Biz eşimizi Allah'tan dolayı seveceğiz. Onu Allah'tan dolayı hoş tutacağız. Allah'ın gözüne girmek için ve Allah'ın verdiği muhabbeti birlikte yaşayabilmek için, kenetlenebilmek için ve o bizim kenetlendiğimiz yuvada sağlam nesiller yetiştirebilmek için şahsiyet sahibi, karakter sahibi nesilleri Allah adına bu dünyaya yetiştirebilmek için birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. Birbirimizi sevgiyle korumaya ihtiyacımız var. Eğer seviyorsak değer vermeye ihtiyacımız var. Çünkü sevgi değer gördüğü yere akar. Çünkü sevgi çorak toprakları bile yemyeşil sahalara dönüştürebilir. Çünkü sevgi insanın içindeki bütün güzellikleri uyandıracak güneş gibidir. Topraktaki bütün güzellikleri nasıl güneş uyandırıyorsa, sevgi de insanın içindeki bütün cevherleri açığa çıkarır. O yüzden de sevgiyle aydınlanmak benim hakkım diyelim. Eşimin sevgi görmesi de benim hakkım. Ben sevgi göstermeyi hak ediyorum. Ben Allah'a seven bir insan olarak varmayı hak ediyorum.
Ben Allah'ın defterinde çok sevgi dolu bir insandı, bana yakındı denmesini hak etmek istiyorum. Bu makamda, bu mevkide olmak istiyorum. O yüzden de bir şey bizim için kıymetliyse onu sevelim. Ve o kıymetin devamını Allah'a ait bilgiyle sağlayalım. Bilgiyle sevgimizi devamlı kılalım. Allah'ımızın rızasıyla birbirimize olan, yuvamıza olan sevgimizi devamlı kılalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.